Küçük bir çocuk her gün bankaya gidip hesabına iki yüz lira yatırıyordu. Çalışanlar şaşırdı ve müdüre söylediler. Müdür de çocuğu görmek istedi. Müdür geldiğinde ona sordu. Bu parayı nereden buluyorsun tatlım? Çocuk dedi ki, İnsanlarla iddiaya giriyorum ve hepsini yeniyorum. Müdür dedi ki, yalan söylüyorsun, doğruyu söyle. Çocuk dedi ki, görmek ister misiniz? iki yüz lira bahse girerim ki gözümü öpebilirim. Müdür kabul etti ve görmek istedi. Çocuk lenslerini çıkardı, gözünü öptü ve tekrar taktı. Bahsi kazandı ve gitti. Ertesi gün müdür onu bekliyordu ve dedi ki, paramı istiyorum. Çocuk dedi ki, bahse girelim. Kazanırsam sana üç katını veririm, kaybedersem hiçbir şey istemem. Müdür kabul etti. Çocuk dedi ki, iddia ediyorum ki iç çamaşırının rengi mavi. Müdür çok güldü. Pantolonunu çıkardı ve dedi ki, bu sefer fazla ileri gittin çünkü iç çamaşırım yeşil. Çocuk cebinden altı yüz lira çıkardı, müdüre verdi ve gitti. Ama garip olan, çocuk sevinçli şekilde gidiyordu. Müdür çalışanların yanına çıktı. Onları çok gülerken buldu. Sordu. Neye gülüyorsunuz? Dediler ki, öncelikle annenize hediye edeceğiniz evi seçin. Bu ev beğeni, bu ev abone, bu ev her şey. Dediler ki, bu küçük çocuk bizimle altı bin lira üzerine iddiaya girdi. Seni pantolonunu çıkarmaya ikna edebileceğini söyledi. Ve maalesef çocuk haklı çıktı.